Isparta'da da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümü dolayısıyla çeşitli törenler düzenlendi. Etkinlikler kapsamında Isparta Şehit Adem Köse İlkokulu'nda yüz yetmiş öğrencinin katılımıyla halk oyunları gösterisi yapıldı. Halk oyunları gösterisine veliler ilgi gösterdi. İki ay süren hazırlığın ardından yapılan gösteri büyük beğeniyle izlendi. Türk bayraklarının açılmasıyla sona eren gösteri büyük alkış topladı. Halk oyunları öğreticisi Yurdagül Gökhansa iki ay gibi bir zamanda gösteriye hazırlandıklarını belirterek, bugün de bayram coşkusunu yaşadık. yüz yetmiş öğrencimizle aynı anda bir organizasyonu gerçekleştirdik dedi. Şehit Adem Köse İlkokulu Koordinatörü Mevlüt Çankal, öğrenci ve öğretmenlerin yirmi üç Nisan gösterisi için büyük emek verdiğini kaydetti.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği bu milli bayramımızı bugün büyük bir coşkuyla, sevinçle, heyecanla kutluyoruz. Bu yıl Şehit Adem Köse İlkokulu dördüncü sınıf tüm öğrencileri bu bayrama hazırlandık. Büyük emekleri geçti. Güzel bir program yaptığımız kanısındayım. yüz yetmiş öğrenciyle bu bayramı kutladık dördüncü sınıf olarak.
Halk oyunları öğreticisi Yurdagül Gökhan ve İffet Uluyokuş, iki ay gibi bir zamanda öğrencileri gösteriye hazırladıklarını belirterek ama öğrencilerimizle birlikte başardık dediler.
Biz de bu bayramın coşkusuna yüz altmış beş kişilik ekibimizle, halk oyunları ekibimizle katıldık. Biz de bu coşkuya alet olduk. Bunun için çok mutluyuz. Ee, iki aylık bir süreçte bu ekibi hazırladık.
Haftada bir gün çalışmayla
Haftada bir gün çalışmayla, e, güzel bir başarı elde ettik.
destekleyen velilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sınıf öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Okul müdürümüze.
Okul müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Isparta Belediyesi de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Meydan A V M'de çocuk etkinliği düzenledi.
Hangi renk olsun? Kırmızı.
Kendileri için oluşturulan şişme oyun alanlarında eğlenen çocuklar yüz boyama etkinlikleriyle yüzlerini boyattı, resim yaptı.
Hemen gel, tamam mı?
Yapılan etkinliklerle çocuklar bayramın tadını çıkardı.